Hurma fiyatları geçen seneye göre %300 katlamış durumda. Şu an yerli müşteriye satışımız yok. Edirne olarak Bulgar vatandaşlara satıyoruz.
Ramazan ayının başlamasına sayılı günler kala iftar sofralarının vazgeçilmezi hurma da tezgahlardaki yerini aldı. Hurma fiyatları ise cinsine göre 170 ile 400 lira arasında değişiyor. Fiyatların geçen yıla oranla %300 arttığını belirten esnaf Hasan Çakıcı, fiyat artışlarından dolayı vatandaşların gramla alışveriş yapabildiğini ifade etti.
Daha Ramazan'la ilgili bir hareketlenme yok. Genelde sattığımız hurmalar Kudüs hurması, Cezayir, Bağdat hurması. Genel olarak da Tunus hurması satıyoruz, Kudüs satıyoruz. Bunlar da en pahalı hurmalar, yabancıya satıyoruz. Bizim Edirne'li müşteriler en ucuzunu alıyorlar. O da Ramazan'ın ilk haftası hareket olur. Alan da yarım kilo alır. Zaten Ramazan geçmiş bitmiş olur. Ramazan'dan sonra zaten satış yok.
Fiyat aralığı ne kadar?
Fiyat aralığı 170 liradan başlıyor. 400 liraya kadar gidiyor. Cezayir hurması 100 lira. Bağdat hurması 50 lira. Ama Bağdat hurmasını pek lezzetli bulmadıkları için herkes Kudüs almak istiyor ama para olmadığından dolayı alamıyor. Ekonomik kriz var. Şu anda 400 lira kilosu. İyi bir hurmanın. Bizde öyle. Yani Kudüs hurması bu. Bugün 400 lirada yerli vatandaş verip de almasının mümkünatı yok. Yani 170 lira tercih ediyorlar şu hurmayı. Bu da yani medium, large, small gibi boyları var. En ufağını tercih ediyorlar. Onu da az gramajlı, 250 gram, 300 gram, işte 30 liralık ver gibi gramajla söylüyorlar.
Kiloyla satış olmuyor mu?
Kiloyla satış kesinlikle yerli müşteriye kuru yemiş veya yaş meyvelerin hiçbirisinde yok. Geçen seneye göre %200 işlerimiz düştü, cirolarımız düştü. Yani geçen sene Bulgar vatandaşlar akım yapıyordu. Bu sene fiyatların yükselmesiyle beraber Edirne'de işlerimiz düştü. Niye düştü? Çünkü onların bir sempatisi, empatisi kalmadı buraya gelmelerinin. Daha önce geliyordu, bir koyuyordu, 10 alıyordu. Ürünlerimiz ucuzdu ama şu anda Bulgaristan'da fiyatlarla eşitlenmiş durumda zaten. Yani oradan buraya gelenlere soruyoruz. Zaten orada da aynı fiyat diyor. Buraya gelmenin de bir maliyeti olduğu için pek fazla gelmiyorlar ama ne kadar olsa da nadiren yine onlara satıyoruz. Yani Bulgar vatandaşlar, Yunanlar, arada Romanyalılar falan geliyor. Böyle yani sınır bölgesi olduğu için yabancı turistlere satıyoruz.